Değerli arkadaşlar, bayramınız mübarek olsun. Hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluş ayı Ramazan-ı Şerif'in sonuna geldik ve bayrama kavuştuk. Aziz milletimizin, şehit ailelerimizin, gazilerimizin ve tüm İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Bayramın kardeşliğe vesile olmasını, dayanışmaya, e, sevgiye, saygıya vesile olmasını niyaz ediyorum. Bayramlar kırgınlıkların, dargınlıkların giderildiği, küskünlüklerin giderildiği günlerdir. Dayanışmanın, e, sevginin, kaynaşmanın artırılması gereken günlerdir. Böyle bir Ramazan bayramını idrak ediyoruz. Tabii bu bayramda e, maalesef bayram sevincimiz yine yok. E, Filistin'de, Gazze'de, e, Filistin'de e, İsrail'in saldırıları nedeniyle buruk bir bayram geçiriyoruz. E, maalesef yedi Ekim'den bu yana Filistin'de İsrail'in saldırılarında otuz yedi binden fazla e, Filistinli şehit edildi. E, yetmiş binden fazla Filistinli yaralı. E, dolayısıyla orada bir e, insanlık suçu işlendi ve işlenmeye de devam ediyor. E, tabii bu saldırganlıklara karşı da e, dünyanın, uluslararası sistemin çare olamadığını hep beraber üzülerek görüyoruz. Bugüne kadar e, İsrail maalesef e, bir asırdan bu yana Filistin'de uyguladığı işgal politikasıyla e, oradaki Filistinlileri yerinden, yurdundan ederek bir işgal politikası sürdürdü. Sürdürmeye de devam ediyor. E, bir asırdan bu yana uluslararası kuruluşların, e, Birleşmiş Milletler'in e, ve e, diğer uluslararası kuruluşların kararlarının hiçbirine bugüne kadar uymayan bir devlet söz konusu. yedi Ekim'den bu yana da özellikle Gazze'de e, yoğun saldırılar e, karşısında e, dünyanın e, maalesef oradaki e, akan kanı e, durdurma noktasında uluslararası sisteminde çaresiz kaldığını hep beraber üzülerek e, gördük. E, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda e, on dört üyenin karşı oyuna rağmen bir ateşkes e, kararı alındı. Maalesef bu uygulanmadı. Yine Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin yedi Ekim'den bu yana birkaç kez gündemine gelen e, bu saldırıların durdurulması ile ilgili e, önergeler hep e, Amerika Birleşik Devletleri'nin red oyuyla karşı karşıya kaldı ve sonuçsuz kaldı. E, insani yardım önergeleri bile maalesef Güvenlik Konseyi'nde reddedildiğini üzülerek gördük. E, en son Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin aldığı ateşkes kararı da maalesef e, uygulanamadı.
E, Uluslararası Ceza Mahkemesi e, özellikle buradaki e, saldırganlar, e, buradaki insanlık suçunu, soykırım suçunu işleyenlerle ilgili olarak e, bir soruşturma başladı. Hatta iki bin on dokuzda da başlayan bir soruşturma var Uluslararası Ceza Mahkemesi Başsavcısının. Yine bu yedi Ekim'den sonra da başlattığı bir soruşturma var. Bu soruşturmada da henüz bir davaya dönüşme söz konusu olmadı. Burada da Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin e, özellikle savcılık makamının da bir etkisizliğini hep beraber gördük. E, İsrail e, soykırım suçu nedeniyle Uluslararası Adalet e, Divanı'na e, götürüldü. Orada da bir yargılama başladı. O yargılamada da e, Türkiye'nin de e, beyanda bulunduğu e, Uluslararası Adalet Divanı'nda devam eden yargılamada tedbir kararı verildi. Bu tedbir kararında da e, maalesef e, gerek ateşkes, gerek insani yardımlarla ilgili önemli hususlar var. Maalesef bunlara da İsrail e, uymadı. Yani kısacası e, gerek yedi Ekim'den önceki olaylar, gerek yedi Ekim'den sonra yoğunlaştırdığı saldırılar sonrasında uluslararası sistemin, uluslararası hukukun e, hiçbir kuralına uymayan bir e, devlet söz konusu. Dolayısıyla uluslararası kuruluşların aldığı e, kararlara, e, Birleşmiş Milletler'in yargılama makamı olan Uluslararası Adalet Divanı'nın kararlarına uymayan bir devlet, yani uluslararası hukuku tanımayan bir devlet. Dolayısıyla ona devlet demek de mümkün değil. Yani bir örgüt gibi e, bir asırdan bu yana e, devam eden e, bir durum söz konusu. Bir devlet gibi değil, örgüt gibi hareket eden bir e, devlet var. Yani devlet demekte zorlanıyoruz. Dolayısıyla e, biz Türkiye olarak e, başından bu yana e, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde e, yedi Ekim'den bu yana meydana gelen olaylarda e, büyük bir diplomasi çalışması sergiledi Sayın Cumhurbaşkanımız. Bölge liderleriyle e, görüşmeler gerçekleştirdi yoğun bir şekilde, hemen hemen hepsiyle. E, yine Dışişleri Bakanlığımızın sürdürdüğü diplomatik çalışmalar var. Bir an önce orada ateşkesin sağlanması ile ilgili e, çalışmaları e, yoğun bir şekilde e, sürdüren bir ülke Türkiye. Başından beri e, Filistin davasını savunan bir ülkeyiz biz. E, Sayın Cumhurbaşkanımız her platformda, Birleşmiş Milletler kürsüsünde de e, Filistin'in hakkını, Filistin'in e, maruz kaldığı, Filistinlerin maruz kaldığı insanlık suçlarını hep e, ifşa eden bir lider. Dolayısıyla Oradaki kesin ve kalıcı çözümün Türkiye olarak hep e, altmış yedi sınırlarında bağımsız bir Filistin devletinin kurulmasından geçtiğini hep söylüyoruz. Dolayısıyla orada Filistin bağımsız devleti kurulmadığı müddetçe e, bu sorunların devam edeceğini, bir an önce Filistin'de bağımsız Filistin devletinin kurulması e, görüşünü hep savunmaya devam ediyoruz. Filistinli kardeşlerimizin özellikle insani yardım noktasında, onların e, tedavileri noktasında e, en fazla ilgi gösteren ülke Türkiye. E, on bir tane insani yardım gemimiz bugüne kadar e, Filistinli kardeşlerimize yardım ulaştırdı ve ulaştırmaya da devam ediyor. Son alınan tedbirler var. Bu tedbirler kapsamında da yine Filistinli kardeşlerimizin yanında olmaya, e, onların destekçisi olmaya devam edeceğiz. İnsani yardımlar noktasında e, bir takım engelleme çalışmaları sergilenmeye çalışıldı İsrail tarafından ama tüm bunları aşma noktasındaki gerekli tedbirleri de Dışişleri Bakanlığımız, yetkili makamlarımız almaya da devam ediyor. Onların yanında olmaya, onları savunmaya, onların bir devlet kurmasını her platformda savunmaya devam edeceğiz. Çünkü orada bir soykırım suçu işleniyor ve bu da mahkemenin huzurunda Uluslararası Adalet Divanı'nın tedbir kararıyla da aslında tescillenmiş durumda. Uluslararası Ceza Mahkemesi savcısının da gerek iki bin on dokuzda başlayan soruşturma, gerek yedi Ekim'den bu yana başlayan e, olaylar nedeniyle aslında bir an önce e, bu soykırım suçunu işleyen devlet yetkilileri hakkında da gerekli davayı Uluslararası Ceza Mahkemesi nezdinde açması gerekir. Uluslararası Adalet Divanı'nın da tedbir kararının özellikle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde de e, takip edilerek e, o kararların uygulanmasının sağlanması gerekir. Maalesef e, İsrail uluslararası hukuku tanımayan, e, orada insanlık suçu işleyen bir e, devlet, bir örgüt şeklinde hareket ediyor. Türkiye olarak da biz e, Filistinli kardeşlerimizin hakkını, hukukunu savunmaya devam edeceğiz. Orada bir an önce ateşkesin sağlanması, çocuk katliamlarının, kadın katliamlarının, sivil katliamların önlenmesi noktasındaki çabalarımızı da sürdüreceğiz. Oradaki kardeşlerimizin aç açıkta kalmaması noktasındaki insani yardımlarımızı da, gemilerimizi de göndermeye, havadan paraşütle de yardımlar aktarılmaya devam etti. Tüm bunlar noktasındaki Türkiye'nin e, gayreti Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde e, devam edecek. Ben bir kez daha e, aziz milletimizin, e, şehit ailelerimizin, gazilerimizin ve tüm İslam aleminin e, mübarek Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Bayramın e, barışa vesile olmasını, kardeşliğe vesile olmasını diliyorum. E, bütün insanlığın barışına vesile olmasını diliyorum. Bayramlar kırgınlıkların, küskünlüklerin giderildiği müstesna günler.
E, bugünlerde e, özellikle dayanışmamızı artırmamız, birlik beraberliğimizi, kardeşliğimizi daha da kuvvetlendirmemiz gerekiyor. E, İnşallah bu bayram bunlara vesile olur diyorum. Tekrar hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.